Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumda Renault Megane ve Temmuz iki bin yirmi bir fiyat listesi giriş noktası olan Joy bir sıfır T C yüz kırk beygirli aracı inceliyoruz. Temmuz'da iki yüz otuz iki bin liralık liste fiyatıyla karşımızdaki geçen ay iki yüz yirmi dokuz bin liraydı. üç bin lira civarında bir zam görmüş oldu. Burada enteresan olansa Joy bir sıfır T C E D C şanzımanlı modelin Temmuz'da üç yüz bir bin dokuz yüz liraya fiyatının geri çekilmesi ki bu araç üç yüz on beş bin dokuz yüz liralık Haziran fiyatına sahipti. Megane'ın diğer modellerinde ise geçtiğimiz ayla birebir aynı rakamları görüyoruz. Joy bir beş Blue D C E D C üç yüz elli sekiz bin dokuz yüz lira, Touch bir üç T C E D C üç yüz elli altı bin lira, Touch bir beş Blue D C E D C üç yüz seksen beş bin lira, Icon bir üç T C E D C üç yüz doksan sekiz bin lira, Icon bir beş Blue D C E D C'de dört yüz on altı bin liralık fiyata sahipler. Temmuz iki bin yirmi bir Megane fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle Joy bir üç T C E D C'nin üç yüz bir bin liraya çekilmesiyle beraber sanırım bir kampanya gelecek ve bu aracı da yüzde elli Ö T V'de alabileceğiz. Bunu biraz zaman gösterecek. Kampanya açıklandığında tekrar sizi bilgilendiririz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.